Anne baba, size bir sorum var. Kuraklığı engellemek için alınan önlemler nelerdir ve yeterli midir?
Yetersizdir oğlum. Sularımızı gerekmedikçe kullanmamalıyız. Sularımızı temiz tutmalıyız.
Su tasarrufu yapmalıyız. Ağaçlarımızı kesmemeliyiz. Ağaçlar dikmeliyiz. Gerekmedikçe muslukları açık bırakmamalıyız.
Suyun kullanım alanları nelerdir?
İçmede kullanırız. Hayvanlarımız içer, su içer. Bağ bahçe sularız. Çay demlemede, yemek hazırlamada, temizliğimizde, banyoda kullanırız.
Denilince aklınıza ilk olarak ne gelir?
Su denilince aklımıza ilk olarak yaşam kaynağımız gelir. Ee, su olmadan hayat olmaz. Vücudumuz e, suyla beslenir.
Suyun önemi nedir?
Suyun önemi, su olmayınca hayat olmaz. Vücudumuz, bitkiler, yeşillikler, otlar, çimenler suyla beslenir.
Ne, su ne işe yarar?
Su bitkilerimize can verir, meyvelerini canlandırır. Su olmadan hiçbir şeyimiz olmaz. Her meyveye, sebzeye suyla ağacımız büyür, meyvelerimiz.
Tasarrufunda çevrelerimizi nasıl geliştirelim?
Evet, aynı şekilde su tasarrufu konusunda da çevremizdekilere, büyüklerin örnek olması gerekiyor. Ee, onlarla bizzat e, çocukları da yanına alarak ve çevremizdeki insanları uyararak su tasarrufu konusunda e, yapılması gerekenleri anlatıp e, bizzat uygulamak, işte kamu spotundan yararlanmak, iletişim araçlarından, sosyal medyadan yararlanmak, İşte bu tür kaynakları kullanarak çevremizi, ülkemizi su tasarrufu konusunda.
Suyun insan vücudu için önemi nedir?
Su, oksijen ve besin öğelerini hücrelere taşır. Kasların dengesi ve eklemlerin kayganlığı su ile sağlanmaktadır.
Diğer bütün canlılar için suyun yeri ve önemi nedir?
Su canlıların yaşaması için hayati öneme sahiptir. Bütün canlıları ayakta tutan sudur.
Tasarrufuyla bizim sorumluluğumuz ne babacığım?
Sizin sorumluluğunuz mesela e, çeşmelerden damlayan suyun ne kadar önemli olduğunu size öğretmemiz gerekiyor. Hani damlaya damlaya göl olur diye bir atasözü vardır. E, damladıkça yılda mesela tonlarca su e, israf olmuş oluyor. Onun için damlayan bir musluk gördüğünde dikkat etmen gerekiyor. Ayrıca meyve ve sebzelerimizi mesela yıkadıktan sonra o suyu biriktirip, altında biriken suyu biriktirip bir kovaya alıp siz de bununla çiçekleri, otları sulayabilirsiniz. Bu böylelikle su israf olmamış olur. Ayrıca e, susuz bir hayat biliyorsun Talha'cığım imkansız.
Yani su bizim için vazgeçilmez bir şey. E, su yaşam kaynağımız bizim, yaşama sebebimiz. Onun için e, suyu her yerde